Anadolu Üniversitesi 1. YARIYIL GÜZ DÖNEMİ Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Genel Muhasebe 1 2022 Yaz Okulu. Soru 1. 1. Yeminli mali müşavir ruhsatını almış olmak. 2. En az 10 yıl serbest muhasebeci mali müşavirlik yapmış olmak. 3. En az 3 yıl staj yapmış olmak. 4. Yeminli mali müşavirlik sınavını vermiş olmak. 5. İşletmenin muhasebe sistemini kurmak, geliştirmek. Yukarıdakilerden hangileri 5786 sayılı meslek yasasına göre yeminli mali müşavir olmak için gerekli şartlardandır? A 1 ve 5, B 3 ve 5, C 1, 2, 3, D 1, 2, 4, E 2, 3, 5. Doğru cevap D 1, 2, 4. Soru 2. Personelden alacaklar hesabı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Yolluk ve görevlendirme bu hesabın alacağında izlenir. B. Personele ödenecek maaş ve ücretlerde bu hesap alacaklandırılır. C. Personele verilen ödünç paralar personel tarafından geri ödendiğinde bu hesap alacaklandırılır. D. Personele verilen avanslar bu hesabın alacağında takip edilir. E. Personel borcunu öderken bu hesap borçlandırılır. Doğru cevap C. Personele verilen ödünç paralar personel tarafından geri ödendiğinde bu hesap alacaklandırılır. Soru 3. Kesin mizanın düzenlendiği zaman dilimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Her 2 yılda bir düzenlenir. B. Bilanço tarihinden 6 ay sonra düzenlenir. C. Her ayın sonunda düzenlenir. D. Her 3 ayda bir düzenlenir. E. Dönem sonu envanter ve düzeltme kayıtlarından sonra düzenlenir. Doğru cevap E. Dönem sonu envanter ve düzeltme kayıtlarından sonra düzenlenir. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi ortaklara dağıtılan kar payıdır? A. Temettü, B. Bono, C. Rüçhan hakkı, D. Vergi, E. Yedek akçe. Doğru cevap A. Temettü. Soru 5. Bir işletmenin dönem başı mal mevcudu 1000 TL, dönem içi net alışlar toplamı 20.000 TL, dönem sonu mal mevcudu 2000 TL ise satılan ticari malın maliyeti kaç TL'dir? A 18.000, B 19.000, C 20.000, D 21.000, E 22.000.
Doğru cevap B. 19.000. Soru 6. Dönem sonu envanter ve düzeltme kayıtlarından sonra düzenlenecek mizan aşağıdakilerden hangisidir? A. Kümülatif mizan, B. Büyük mizan, C. Genel geçici mizan, D. Ara mizan, E. Kesin mizan. Doğru cevap E. Kesin mizan. Soru 7. Gürgen Ticaret İşletmesi 28 Ocak 2020 tarihinde serbest piyasa alış kuru 9,50 liradan 2000 euro satın almıştır. Yabancı paralar kendi para cinsinden takip edilmek istendiğinde borçlandırılacak hesap aşağıdakilerden hangisidir? A101 alınan çekler hesabı, B100 kasa hesabı, C 900 yabancı paralar kasası, D 500 sermaye hesabı, E 102 bankalar hesabı. Doğru cevap C. 900 yabancı paralar kasası. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi maddi duran varlık değildir? A. Demirbaşlar, B. Binalar, C. Taşıtlar, D. Personelden alacaklar, E. Arazi ve arsalar. Doğru cevap D. Personelden alacaklar. Soru 9. Aşağıdaki kalemlerden hangisi gelir tablosunda yer alır? A. İşletmenin bankadaki ticari mevduatı, B. Ticari mallar, C. Satışların maliyeti, D. Alınan çekler, E. Maddi duran varlıklar. Doğru cevap C. Satışların maliyeti. Soru 10. Devamlı envanter yöntemini kullanan bir işletmenin 153 ticari mallar hesabının borç tarafında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Satın alınan malların gümrük vergisi maliyeti, B. Satılan ticari malların maliyeti, C. Satın alınan malların nakliye maliyeti, D. Dönem başı ticari malların maliyeti, E. Dönem içinde satın alınan malların maliyeti. Doğru cevap B. Satılan ticari malların maliyeti. Soru 11. Hisse senetlerinin kayıtlı değerinden daha düşük bir bedel üzerinden satılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. 655 menkul kıymet satış zararları hesabı ortaya çıkan zarar tutarı kadar alacaklandırılır. B. Satış sonucu oluşan fark faiz geliri olarak kaydedilir. C. Satış primli satıştır. D. 645 menkul kıymet satış karları hesabı elde edilen kar tutarı kadar borçlandırılır. E. Satış iskontolu satıştır.
Doğru cevap E. Satış, iskontolu satıştır. Soru 12. İşletmenin kasasında bulunan çekler aşağıdaki alt hesaplardan hangisinde izlenir? A. Cüzdandaki çekler, B. Tahsildeki çekler, C. Şüpheli çekler, D. Protestolu çekler, E. Bankadaki çekler. Doğru cevap A. Cüzdandaki çekler. Soru 13. Bir işletmenin varlıkları arasında nakit paradan sonra en likit varlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Banka kredileri, B. Makinalar, C. Alıcılar, D. Ticari mallar, E. Alınan çekler. Doğru cevap E. Alınan çekler. Soru 14. Nokta nokta senedin ödememe halinin resmen tespit edilmesi işlemidir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? A. Temlik, B. Depozito, C. Teminat, D. Ödememe protestosu, E. Provizyon. Doğru cevap D. Ödememe protestosu. Soru 15. Ayka işletmesi 200.000 TL sermaye ile kurulmuştur. İşletme ortakları sermaye paylarını nakit olarak ödemiştir. Bu bilgilere göre Ayka işletmesinin kuruluş kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisi borçlandırılır? A. Alacak senetleri hesabı, B. Kasa hesabı, C. Banka kredileri hesabı, D. Ticari mallar hesabı, E. Sermaye hesabı. Doğru cevap B. Kasa hesabı. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi üretilen ürün veya hizmetlerin birim veya toplam maliyetlerinin hesaplanmasını amaçlayan muhasebe türüdür? A. Maliyet muhasebesi, B. İnşaat muhasebesi, C. Finansal muhasebesi, D. Şirketler muhasebesi, E. Yönetim muhasebesi. Doğru cevap A. Maliyet muhasebesi. Soru 17. Kasa, bankalar, alacaklar, stoklar gibi kalemler aşağıdaki finansal tablolardan hangisinde yer alır? A. Öz kaynak değişim tablosu, B. Nakit akış tablosu, C. Bilanço, D. Finansal tablo dipnotları, E. Gelir tablosu. Doğru cevap C. Bilanço. Soru 18. Türev ürünleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Vadeye kadar taraflar arasında nakit akışı bir zorunluluktur. B. Değeri değişime açık bir sözleşmeye dayalıdır. C. Sabit bir değişim beklentisi söz konusudur. D. Başlangıç yatırımı oldukça büyüktür ve gereklidir. E. Değeri değişime kapalıdır.
Doğru cevap B. Değeri değişime açık bir sözleşmeye dayalıdır. Soru 19. Gerçekleşmiş satışlar, gelir ve karlar, gerçekleşmiş gibi ya da gerçekleşenler gerçek tutarından fazla veya az gösterilemez kuralı aşağıdaki ilkelerden hangisini tanımlamaktadır? A. Öz kaynak değişim tablosu ilkeleri, B. Satışların maliyeti tablosu ilkeleri, C. Nakit akış tablosu ilkeleri, D. Gelir tablosu ilkeleri, E. Bilanço ilkeleri. Doğru cevap D. Gelir tablosu ilkeleri. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi hesabın kapalı olmasını tanımlamaktadır? A. Bir hesabın borç ve alacak tutarlarının birbirine eşit olması. B. Bir hesabın borç tarafı tutarının sıfır olması. C. Bir hesabın borç tarafı tutarının alacak tarafı tutarından büyük olması. D. Bir hesabın alacak tarafı tutarının borç tarafı tutarından büyük olması. E. Bir hesabın alacak tarafı tutarının sıfır olması. Doğru cevap A. Bir hesabın borç ve alacak tutarlarının birbirine eşit olması. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.